En sevdiğim video türü arkadaşlar. YouTube draması. İnsanların sosyal hayatlarını öğrenmek istesek arkadaş olmaz mıydık ya?
Olurdu.
<laughs> Evet arkadaşlar, eee, şimdi size Efe Uygaç'la küstük videosunu anlatacağım.
Olurdu.
Efe biliyorsunuz arkadaşlar, böyle bir Ronaldo ile video çektikten sonra götü başı ayrı oynamaya başladı zaten. Arkadaşlar herhangi bir şekilde Elif'e dalga geçmiyorum. Çocuğun yaptığı şeyler zaten rezalet. Sadece söylemek istediğim şey sosyal hayatlarınızda yaşadığınız şeyleri sosyal hayatlarınızda mı bıraksınız? Sosyal medyaya bunu yansıtıp bir tarafı bullettirmek, o insan böyle, o insan şöyle. Ya aga o hayatı siz yaşamıyorsunuz. Salsanıza. Ya en sinir olduğum bir insan tipi de hazır buna başlamışken. Abi ben empatım ya. Abi ben köpeğim bile kendime onun yerine koyuyorum. Yere sıçıyorum her gün. Evet, bir de cevabını da izliyoruz arkadaşlar. Sanırım Lil Zen. <laughs>
elli tane eskort yazıyor her gün, elli tane manken kız yazıyor. Hepsini istediğim gibi konuşuyorum, istediğim gibi şey yapıyorum.
Ne diyor ya?
Ben aldatmadım ki. Hani aldatılacak insan Elif değil ki.
Eskort yazıyor ya.
Aldatılacak Elif olamaz.
elli tane hem de eskort.
elli tane eskort yazıyormuş.
Aldatılacak insan